Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Televizyon ekranlarının merakla beklenen yeni dizisi Maçari, güçlü oyuncu kadrosuyla dikkatleri üzerine çekmeye devam ediyor. Başrolünde başarılı oyuncu Halit Özgür Sarı'nın yer aldığı projeye, usta tiyatro ve dizi oyuncusu Ayten Uncuoğlu da dahil oldu. Sanat hayatında birçok unutulmaz karaktere imza atan Uncuoğlu, bu kez izleyicinin karşısına Asiye karakteriyle çıkacak. Dizide Halit Özgür Sarı'nın canlandırdığı Azil'in ninesi rolünde izleyeceğimiz Ayten Uncuoğlu, karakterin geçmişle kurduğu derin bağlar ve aile içindeki etkileyici duruşuyla hikayeye duygusal bir derinlik katacak. Hem deneyimiyle hem de oyunculuk gücüyle dikkat çeken Uncuoğlu'nun, Asiye karakteriyle izleyiciye unutulmaz anlar yaşatması bekleniyor. Yapımcıların iddialı bir proje olarak lanse ettiği Maçari, hem genç yetenekleri hem de usta oyuncuları bir araya getirerek geniş bir izleyici kitlesine hitap etmeyi amaçlıyor. Hikayesi ve oyuncu performanslarıyla adından söz ettirmeye aday olan dizinin yayın tarihi henüz netleşmese de, duyurulan isimlerle şimdiden sosyal medyada konuşulmaya başlandı. Ayten Uncuoğlu'nun kadroya katılması, dizinin hayranları tarafından büyük bir heyecanla karşılandı. Tecrübeli oyuncunun, Asiye karakteriyle ekrana nasıl bir yorum getireceği şimdiden merak konusu. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.